Oo, selamünaleyküm.
Torunlarım bunlar.
Maşallah, ismi neymiş bu güzel torunumuz? Oo, ne güzel, çiçek de çok güzelmiş. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şöyle.
İkizler, bunlar Genel Başkanım.
Bunlar ikizler mi? Bak bakalım.
Mustafa Destici salonumuza teşrif etmiştir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben elleri toprak kokan bir babanın ve topraktan koparılmış canlı bir kaya gibi burcu burcu vatan yedim. Sendendir Bayburtlum içimdeki hız. Sendendir ufkumda parlayan yıldız.
Buyurun Genel Başkanım, buyurun. Yolunuz açık olsun inşallah.
Sistem değişikliğiyle ilgili, anayasa değişikliğiyle ilgili özellikle Türkiye'nin demokratikleştirilmesi, bu darbecilerin, 80 darbecilerin yaptığı anayasanın değiştirilmesi noktasında Cumhurbaşkanını halkın seçmesinden tutun da tüm değişikliklere biz evet dedik. Biz Büyük Birlik Partisi olarak bir, Türkiye bu darbe anayasasından kurtulsun. İki, bir önce saydığım gerekçeler. Üç de yönetimde istikrar sağlansın ve Türkiye her 1,5 yılda bir hükümet değiştiren ve ona yakın sürelerde de sürekli seçime giderek ülke siyasi kaosa girmesin diyerek bu değişikliklere evet dedik. Ben bütün arkadaşlarımın şuna inandığını biliyorum. Hepimiz, bu salondaki herkes, Türkiye'deki bütün büyük birlik partiler, Türkiye'nin 82 anayasası, yani 80 darbesini yapan darbecilerin çıkarttığı anayasanın değiştirilmesi noktasında hepimizin hemfikir olduğunu biliyorum. Bunun için de biz Büyük Birlik Partisi olarak bu tür anayasa değişiklikleri gündeme geldiğinde hep bunları destekledik ve bunun için de yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın son olarak gelin şu anayasayı değiştirelim, yeni bir anayasa yapalım teklifine de evet dedik ve evet demekle de kalmadık. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanlığı da, İYİ Parti'nin Genel Başkanlığı da, diğerlerini de ziyaret ederek onların da yeni bir anayasa çalışması yaparak bu darbe anayasasından kurtulmak için katkı vermelerini istedim. Hala da bu isteğimizi devam ettiriyoruz.
Biz istiyor ve arzu ediyoruz ki PKK'nın siyasi uzantısı ve şubesi hariç diğer siyasi partilerimiz bir araya gelsin ve artık darbe anayasasından Türkiye kurtulsun istiyoruz. Onları niye ayırıyorum? Çünkü hiçbir zaman Türkiye'nin ve Türk milletinin partisi olmadılar, olamadılar. PKK'nın uzantısılar. Ve bakın şimdi bazı siyasi partiler de CHP başta olmak üzere onların desteğini kaybetmemek için Kürt sorunu vardır diye bir mesele ortaya attılar. Kürtler bizim kardeşimiz. Biz Kürt, Türkmen, Çerkez, Boşnak, Zaza, Alevi, Sünni hiç bugüne kadar ayırt ettik mi? Sizler şahitsiniz. Etmeyiz. Çünkü biz insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen Şeyh Edebali'nin torunlarıyız. Çünkü biz yaratılanı severiz yaradandan ötürü diyen Yunus Emre'nin ayak izlerinin olduğu toprakların evlatlarıyız. Onun için biz asla insanımızı etnik kökeninden, mezhebi anlayışından dolayı ayırmadık. Hiçbirine farklı bir muamele yapmadık, yapmayız. Çünkü bunun Allah'ın gücüne gideceğini biliriz. Ve çünkü biz Allah'ın rızasını önceleyerek siyaset yapan Büyük Birlik Partileriz. Allah hiçbirinizi mahcup etmesin inşallah. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.